Herkese selam. Yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Brawl Pass'ta gördüğünüz üzere 3 kademe, bir kademe daha ilerlediğimizde 4. kademede mega kutu. Bu görevi tamamlayıp bu mega kutuyu açacağız. İçinden karakter çıkar mı çıkmaz mı, ne çıkacak onu bakacağız. Mega kutu açılımı bir video olacak. Bir de iki büyük kutu artı bir savaş kutusu açmış olacak. Ama ondan önce 30. kademeye gelebilmemiz için, bu kademeyi de atlamamız için Surge'ün 5 maç kazan görevi var, onu yapacağız. Ondan sonra hediye alanında da 131 bin hasar vermişiz. 160 bin hasar verince 500 de buradan geliyor. 250 de buradan derken ilerliyoruz bir kademe daha. Lo'yu da açmış oluyoruz ama Brawl Pass'ı etkinleştiremiyoruz bu sezon. Bir dahaki sezonda Brawl Pass'ı etkinleştiririz. Hangi karakter daha gelirse onu almış oluruz. Bu sezon alamayacağız. Ama mega kutuyu açacağız. Mega kutudan iyi bir şey çıkmasını ümit ediyoruz. Evet beyler, şu an hızlıca hemen gelelim buradan çorap dolusu hediye seçelim. Buradan Surge ile Base'de biz koruma yapacağız. Ben taktik yapacağım, koruma yapacağım. Oyunu müziğini açtım bugün. Bilmiyorum neden. Eşlerim gitsin alıp gelmeye çalışsınlar. Bakalım ne olacak. Burada kal dedi zaten. Biz de burada kalıyorduk. Edgar'lar beyler burada çok fazla var. Biraz birkaç el zaten önce oynadı. Edgar'lar fazlaydı. En azından iki görevden birini yapmaya çalışacağım beyler. İki tane görev var bildiğiniz üzere. Hadi bakalım. Bir buradan geldi. Bir de öldürdük beyler. Hemen Frank de olsun, ona bırakmasın bu şeyi. Adam hediye aldı, zıpladı, gidiyor. Gitti beyler, adam bahsesine götürdü hediyeyi. Ama götürememiş, çok güzel. Götürememiş, geri geldi hediye beyler. Bir yanlışlıkla geri attı. Şimdi ben gidiyorum, bakalım ne yapacağız. Derken topu geldi Tick'in. Zıpladım ama tekrar peşime verdi. Şimdi biraz daha tak oynayacağım. Basayı da savunalım beyler. Basaya yardırmışlar. Ölmek istemiyorum. İkinci seviye olduk. Üçüncü seviye olursam artık daha kimse beni dolduramaz. Durduramazlar beni. Hadi bakalım, bir öldürdük. Oradan Edgar geliyor. Onu da öldürdük. Bir ulti daha kastık. 2 leveliz şu an. Gelen ölüyor beyler. Adamlar geliyor almaya ama ölüyorlar bir şey yapamadan. Biz ölmezsek iyi olur.
2 seconds later.
Hadi bakalım, gitti beyler. Ultimizi doldurduk ama Tick'in bombalarıyla öldük. Tick bu maçta biraz kötü gözüküyor. 3 kişi yardırdılar base'imize beyler. Ama ne yapacağım? Üçünü birden daha alacağım. Alamadım beyler. Hediyeyi burada bıraktılar. Adamlar yanlış yaptı. Trambolinde hediye gelmiyor. İlerleseydiler belki oyunu alabilirlerdi ama olmadı. Hata yaptılar. Şimdi ilerliyoruz biz. Atak zamanı bizde sıra. Haydi bakalım, dondurduk her şeyi. Ben de gidiyorum ulti üstüne ulti atıp en azından bir atak yapmış olduk. Biraz da olsa adamları zorladı. Bakalım maç çekişmeli yerlerinde maçı. Bir öldü, bir güzel. İki de öldürürsek Edgar'ı alırız her türlü. Frank boş ultisini yaptı. Hadi bakalım, Edgar geldi beyler. Aldı. Kaçıyor. Bizim hızımız o kadar fazla olmadığı için yenildik beyler adama. Adam attı götürdü. Oyun bitti beyler. Şu an bakıyoruz. 23.000 hasar vermişiz. Bir maç daha atıyorum. Belki maç kazanırız. Hem bu görevi de tamamlamış oluruz. Evet beyler, yeni maça geçtik. Yeni maçtan devam ediyoruz. Herkes Edgar oynuyor. Güzel karakter ama bilmiyorum. Ben de seviyesi düşük olduğu için oynamıyordum. Sprout var. Sprout biraz Kötü. Evet beyler, adamlar savaşıyor. Edgar gelmeden bir ulti kasalım bari yerden. Çok güzel ultimizi kastık. Burada bunu da ultimizi dolduralım baya. Derken Sprout bizi öldürdü 3 tane mermiyle. Hadi bakalım, Edgar geldi. Onu da aldık güzel bir şekilde. İkinci seviyeyiz şu an. 3'e ve 4'e çıkmamız lazım bizim. Adamlara yardırdık. Eşimiz gitti. Arkasından gittik. Öldü eşimiz. İki kişi buraya geldiler. Ultimi doldurdum. Bir şey alamadan çıkacaklar. Hadi bakalım, aldılar bu sefer, kaçıyorlar beyler. Leon'un durdurması lazım onları. Surge aldı, hediyeyi gönderdi. Biraz saçma bir maç oldu beyler. Bilmiyorum neden böyle oldu. Şimdi bu hediyeyi de adam atınca maçı kazanıyorlar. Bu maçı da yenildik beyler ama hediye alanı görevini tamamladık. 500 puan buradan geldi, hemen çıkış yapalım. Olmadı Surge'ün görevini yapmayız beyler. 500 puan zaten geldi. Kadememizi açtık. 31. kademeye kadar geldik. Şu an burada 4 tane ödülümüz var. Yavaştan başlayacağız büyük kutulardan. En sonunda da mega kutuyu açacağız. Bakalım içinden güzel bir karakter çıkar mı, onu görürüz. Hemen lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Başlayalım kutularımıza. Ama başlamadan önce beyler şu an hemen videoyu durdurup like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Yeni kanalımız şu an bu. Eski kanalımızı kapattık. Kanala geçiş yaptık. Bu kanala da abone değilseniz, kanalı sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bu tarz videolarda haberiniz olur. Bunun gibi videoların devamı için de güzel bir like gelirse devamı gelecek. Kutu açılımı, Brawl Stars değişik tarz videoları. Hemen lafı fazla uzatmayalım. Büyük kutudan başlayalım, bakalım ne çıkıyor içine. Açtık büyük kutuyu. 3 yazdı büyük kutudan, 49 verdi. Piper. Gale attı ve bir şey geliyor beyler. Ne geliyor? Bastık, ne geliyor? Ekstra kredi. 8 bit sonraki saldırısında 18 mermi atar. 9 mermisi 2 katına çıkıyor, 18 oluyor. Ben de dedim belki bir karakter marakteri gelir. Ücretsiz kutuya geçtik. Açıyoruz bunu. 13 Gale attı ve Barley verdi. Hızlı hızlı açıyoruz. Zaten kutumuzda yok zaten. Büyük kutuya geldik. Açıyoruz büyük kutuyu. Büyük kutuyu da açtım. 81 verdi. Bayağı verdi. Bir şey atmayacak bundan. Tara attı 9 tane. Max attı 13 tane ve Emz attı 15 tane beyler. Buradan da bir şey gelmedi. Son olarak da beyler Lo ile karşılıklı olan mega kutumuza geliyoruz. Bundan bir 6 ya da 7 bekliyorum en az. Bakalım mega kutuyu açıyoruz şu an. Tıkladık mega kutuya. Bakalım ne geliyor mega kutudan, açtık. 6 yazdı beyler. Çok güzel, 200 altın. Bir şey geliyor, bakalım ne geliyor. Emz attı 8 tane. Freud attı 12 tane. Poco attı 16 tane. Edgar attı 21 tane. Ve Sandy verdi 40 tane. Şimdi tıklıyoruz beyler. Hadi buradan bir aksesuar daha. Binin aksesuarını verdi. Sinirli kovan, bir etrafında dönerek uzaklaşan 3 arı bırakır beyler. Onu görmüştüm. Adamlara çarptı mı yavaşlatıyor adamları. Adamlara değdi mi hasar veriyormuş. Güzel değil beyler. Aksesuar istemiyorduk. Ama aksesuar çıktı. 2 tane çıkması iyi oldu. Birinin aksesuarı burada. Bir tane aksesuarımız var şimdi. Başka yok. Ve 8 bitin aksesuarını verdi. 2 aksesuar da oldu 8 bitin.
Ekstra kredi seçelim, bu kalsın şimdi. Evet beyler, bu videoda böyle bir videoydu. 4 tane kutumuzu açtık. 2 tane aksesuar çıkardık 4 kutudan. Güzel bir açılım oldu ama bir karakter bekliyorduk. Şu an 36 tane karakter, 7 tane karakterimiz eksik. Bir tane çıkar diye düşünüyordum. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok, demek ki kısmet değilmiş. Bir dahaki kutu açılımında bir karakter çıkarmayı düşünüyorum. Bayağı bir kutu biriktiririm o zamana kadar. O kutuları açarken bir karakter çıkartırız. Zaten efsanevilerimiz falan kalınca artık daha çıkmamaya başlıyorlar karakterler. Bu videoda böyle bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir beyler. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her attığımız videodan haberdar olursunuz. Her gün video geliyor. Kanala abone olursanız o videoları da izlersiniz. Güzel güzel Brawl Stars videoları geliyor. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.